Geldiniz ve bilgisayarınızın tuşuna bastığınızda bilgisayarınızın hiç tepki vermediğini fark ettiniz. İşte bu dakikadan sonra yapmanız gereken bir iki işlem var. Eğer ki bataryamız çıkartılabiliyorsa problem değil. Ama çıkartılamıyorsa mutlaka ve mutlaka uzman bir görüşe göstermeniz gerekmekte. Ön bilgi olması açısından öncelikle anakartın üzerindeki işlemci entegrelerini tek tek kontrol ediyoruz ve birçoğunda da kısa devre olduğunun farkına varıyoruz. Artık bu iş bizi aşacağından dolayı hemen şema ve board view'den bu bilgisayarın tüm bilgilerine ulaşıp ardından hemen hangi parçada arıza olduğunu bulmamız lazım. Bundan dolayı önce tabii ki de RAM girişlerine, RAM çıkışlarına, işlemciyle olan ilişkilerine ve entegrelerine tek tek kontrol ediyoruz. Hangi parçada arıza olduğunu net bir şekilde buluyoruz. O parçayı hemen değiştiriyoruz. Değiştirdikten sonra da bilgisayarımızı test alıyoruz. Gördüğünüz gibi artık bilgisayarımız çalışmakta. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.